Güncel detaylı ve güncel spor haberleri için Radyo Spor Ücretsiz numarasını cep telefonlarınıza indirebilirsiniz.
Sigorta spor haberlerini sundu.
Bugün bazı illerimizde görülen en yüksek sıcaklıklar şöyle: İstanbul
Arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni alarm sisteminin e, sabotaj butonlarını deneyeceğiz. Dışarıdaki sirenin bir de sabotaj butonu deneyeceğiz. Bir de de hareket dedektörünün bastığı sabotaj butonları deneyeceğiz. Yeni alarmlarının sabotaj butonları deneyeceğiz. Bugün sizlere yani kanalımıza hoş geldiniz yani. E, şimdi evet arkadaşlar, bugün veya Bugün veya şimdi sizlere ee, geçen dün Haziran'ın otuzunda alarm kurmuştuk. Görmüş olduğunuz gibi hareket dedektörü bağlamıştık. Sabotaj butonunu. Bir de ee, bir de bir tane dışarıdaki siren var. Dışarıdaki led ışıklı siren var arkadaşlar. Bir de onu bağladım. Sökmeye kalkarsan da alarm devreye girecek. Direkt çalacak gençler arkadaşlar veya görmüş olduğunuz gibi. Bir de hareket dedektörümüzün eğer ki de e, sökmeye çalıştığı zaman, sökmeye kalktığı zamanlarda alarm direkt ötecek. Yani dışarıdaki siren çalmayacak. Alarm kurulu olduktan sonra dışarıdaki siren çalacak. Alarm kapalı olduktan sonra eğer ki e, hareket dedektörü sökersen de içerideki e, ana panel çalacak veya ki içerideki e, sirenin sesini duyacaksınız. Dışarıdaki sirenin sesi duymayacaksınız. Alarm kapalı olduktan sonra. Yani içi yani e, alarm panelinin içerisi yani kablolar çıkıyor. Kablo bağladık, bağladık. Oğlun içinde birazcık yani e, veya oğlun içinde veya da olabilir arkadaşlar. Bugün alarm kurmuştuk. Alarm kurduğumuz şeylerinin arkadaşlar veya gördüğünüz gibi alarmı aldıktan sonra ben baktım kablosuz dört adet hareket dedektörü geldi. Ben onu kaldıracağım. O yedek olarak saklayacağım. Kablosuz dedektörümüz dört tane gelmiş. dört tane kablosuz dedektörümüz. Bayağı sevindim gençler. Görmüş olduğunuz gibi.
O belki adam belki de o başka bir yerde iş yerlerinde kablosuz dedektör kullanmış. Dört tane onların evlerinde kapı girişleri vardı belki. Onların içinde dört tane kablosuz dedektör kullanmıştır. Onu da bizi de Netco'ya göndermiş. Ondan sonra Netco'dan o alarmı satın aldığımızda o alarmı ilk kullanıyoruz. Yani ben yani artık ben de de öyle diyeyim yani. Şimdi bugün ilk başta da önce Mitral alarmını deneyelim. Mitral alarm var. Yani Mitral alarm sistemini deneyelim ilk başta. Ondan sonra yeni alarmlarının şeylerini deneyeceğiz. Sabotaj butonlarını deneyeceğiz. Seninle veya işimiz var gençler. Allah bak yemin ederim var ya, imanın hassız Allah söyleyeyim sana. Yine alarm kurduk, yine alarm döşedik. Arkadaşlar veya oğlun içinde olabilir. Arkadaşlar eski bir tane mitral alarm var. Eylül'de bir sene bir tane mitral alarm var bizde arkadaşlar. Şimdi onun hareket dedektörü genellikle e, onun belli bir süresi var. Kablosuz pır dedektörü. Biliyorsunuz yani artık kablosuz dedektörün içerisinde belli süre var. Belli süre veriyor. Arkadaşlar yalnız sana bir şey diyeceğim yani. Eee kablosuz dedektörleri aynı şekilde de sağ tarafta yüz üç alarm var. yüz üç. D S yüz üç kablosuz ev alarm sistemine de ona da ekledim kablosuz dedektörü. Manyetik kontak. E, iki tane veya kablosuz alarm sistemi var. Bir de mitral alarm var. Bir de sağ tarafta bir tane minik e, minik bir tane panel şeklinde uzaktan kullandığı alarm var orada. Sağ tarafta. Onu da deneyeceğiz. Şimdi mitral alarmı deneyeceğiz. Alarmını denemek için şöyle alarmı kuruyorum. Bunun alarmı. Evet, alarmını kurduk. Alarm on saniye süre veriyor. Hareket dedektörü denemeyi düşünmüyoruz. Belli süre olduğu için çok süreyi bekleyemem. Oğlun için manyetik ortak var. Manyetik ortak ayıracağım. Alarmını öttüreceğim. Alarmı yeniden geri kapatacağım arkadaşlar. Alarmını öttürüyorum direkt. Ondan sonra sağ taraftaki normal alarmını deneyeceğiz. Uzaktan kullandığı. Manyetik ortağı ayırıyorum arkadaşlar.
Ayırdım mı arkadaşlar? Alarm çalıştı. Direkt çalmaya başladı. Ötmeye başladı direkt. Ondan sonra alarm öttü. Direkt ötmeye başladı. Direkt çalmaya başladı. Bir de örükünü alarmını deneyelim. İki tane kulanda koydum. Bir adet örgü alarmının kullandası, biri de mitral alarmının bunun kullandasıdır. Şimdi buna basacağım. Kulanda çalışıyordu ki yaptı ki. Bakayım. Arka arkaya bastım kullandaya ama. He. Bu alarm da yeni devreye girecek. O alarmla aynı şekilde devreye girmesini bekliyorum. Evet, devreye girdi alarm. Kontağı ayarlıyorum arkadaşlar. Evet, çalıyor gördüğün gibi. Bir örgüsü de çalıyor. Arkadaşlar yanlışlıkla şuna basmışız. Alarmını, alarmını susturamadık. Bir dakika. Mitral alarmların oradaki kullandaya basacaktık. Bu ana panelin kullandası olduğu için susturulmaz. Her kullandalar farklı arkadaşlar. Alarmını zor zor çok zor susturduk gençler. Arkadaşlar alarmları bayağı çok zor susturduk gençler. Bayağı da öyle diyeyim yani. Çok zor sustu. Yanlışlıkla şeye bastım gençler. Ana panelin kullandası var. Ona bastım. Ana panelin üzerinde açık geri tuşu var. Ona bastım yanlışlıkla. Mitral alarmının hemen sağ taraftaki kullandaya basmamız lazım. O kullandayı tanıtını yapmış. Onun içine ona basmamız lazım. Hangi kullandayı tanıtını yapmışsa da ona basmam gerekiyor. Ağzım çok kötü acıyor. Felaket ağrıyor benim. Çok fazla da anlatmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Çok uzun bir video çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bugün Arkadaşlar şimdi bugün sizlere altıncı zon yandığı andan alarm direkt devreye giriyor, çalıyor direkt ana panelimiz. Şimdi başlamadan önce birinci numaradaki hareket dedektörü kapağı sökeceğim. Alarm bakalım devreye girecek mi? Şimdi benim gele kulaklık takmam lazım. Alarm direkt çalacak, bağıracak direkt. Şimdi buradaki ana, ana panelin önündeki hareket dedektörü sökeceğiz. Hareket dedektörün basına sabotaj butonları deneyeceğiz. Siz, siz izleyin gençler. Hareket dedektörünü de aynı şeklinde bağladım ana paneli. Şöyle bir sökeceğiz. Şöyle. Hareket dedektörü yukarıya ayırıyorum arkadaşlar. Hareket dedektörü altındaki vidayı çıkartıyorum arkadaşlar. Alarm zaten kendi kendine devreye girecek. Hareket dedektörü zaten kapağı sökersen de alarm zaten devreye girecek. altıncı zon direkt yanacak gençler. Evet. Söküyorum arkadaşlar. Alarm birazdan devreye girecek. Bak Allah'a yani söyleyeyim. Evet, vidayı çıkarttım. Şimdi hareket dedektörü hırsız geldikten sonra sökmeye kalkarsan alarm direkt devreye giriyor, çalıyor arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şu anda alarm çalmıyor şu anda. Hareket dedektörün kapağına hiçbir şey bir yere ellemedim. Ellemediğim için alarm da zaten çalmadı. Alarmın çalması için hareket dedektörünün hareket dedektörün kapağı kırıyorum direkt. Aa. Şöyle vida ile batıracağım genellikle. Hareket dedektörüm tornavidaya batırıyorum. Sökmeye çalışıyorum direkt.
Evet arkadaşlar. Nasıl çaldı, nasıl bağırdı? Dışarıdaki siren de çalmadı arkadaşlar. Alarm kapalı çünkü. Alarm iptal olduğu için onda sürekli devriye özelliğinde ana panelden çaldı. Hareket dedektörü kırdım direkt. Alarm direkt devreye girdi. Direkt çaldı arkadaşlar. Buradaki basılan sabotaj butonuna bastım. Denedim ya. Alarm direkt devreye girer dedim. Alarm devreye girdi. Direkt. Ondan sonra çaldı. Hareket dedektörü. Hareket dedektörü tak takacağım diye neden? O dışarıdaki sirenin sabotaj butonunu deneyeceğim. Bir de sabotaj butonu deneyeceğiz. Şimdi hareket dedektörü ne yapıyoruz? Hareket dedektörü yeniden takacağım gençler. Nasıl takacağız? Şöyle takacağız. Bir dakika, hareket dedektörü şöyle, şöyle takacağız. Allah, kamerayı düzelteyim şöyle. Şöyle bir çeksin. Hareket dedektörün parçasını kırdık için alarm direkt devreye girdi. Hırsızlara karşı sabotaj butonu. Dışarıdaki sireni deneyeceğiz şu, şu sonra. Şimdi. Şimdi bu parçayı yerleştiriyorum. Hareket dedektörü kapağı takıyorum arkadaşlar. Kabloları iyi yerleştirdik. Hareket dedektörün hareket dedektörünün kablosunu iyi yerleştirdik gençler. Hareket dedektörü kapağı takıyorum. O altındaki minik vidayı, hareket dedektörün çıkan vidayı takıyorum arkadaşlar. Evet. Allah bu vida kaybolur ha. Vidayı düzgün yerleştirmemiz lazım. Evet. En sonunda düzgün yerleştirebildik. Evet arkadaşlar. Sensörü düşmüş. Manyetik kontak. Şimdi ben bunu yatağa çekeceğim. Neyse. Beni hiç uğraştıracaksın Allah'a gençler.
Arkadaşlar, manyetik koltuk düşmemesi için oraya bir tane yerinden yongan sıkıştırmam lazım. Yatak çektiğimde kanaller hareket etmeye başladı direkt. Kanalların, kanalların nasıl hareket olduğunu görüyorsun arkadaşlar. Kanaller sallanıyor bir de. Yatağı şimdi biraz doğru, doğru, doğru düzgün çekeceğim. Benim hastaneye gitmem lazım gençler. Bir doktor bir, bir tane ağız için bir laleli bir hap vermesi lazım. Karşısı Esenkent'in yeni çıkışında İstinye Hastanesi var. E o İstinye Hastaneyi ben çevreden göstermiştim. Binanın onuncu kata çıktığımda yangın vendelerinin camından göstermiştim size. Siz hatırlıyorsunuz. O videoyu izleyeceksiniz, izleyin. Binanın içerisine girdik. Binanın içerisine girdiğimde toz içerisi yani. Toz, toz içerisi bırakmış. Şu binayı, binayla İngilizce konuşmuyorum. Bak yeni D S alarm geldi. Bak veya D S alarmları tanıtıyoruz. Biz bugün ölü binayı tanıtalım, tanıtlarına İngilizce konuşmayalım. Onu daha tanıttık. Binayla İngilizce alakalı da söyledik. AYDEDE Elektriğe. Onu da İngilizce söylemek hiç gerekli olmaz gençler. Hiç gerekli yok. on altı dakika video çekiyoruz. on altı dakika var gençler. Manyetik kortağı şöyle oraya koydum arkadaşlar. Arkadaşlar enerji vereceğim. Yatağa nasıl çıkacağım? Ben de bilmiyorum. Kamerayı eline almam lazım mecburen. Kamera doldu gençler. Telefonla ısındı arkadaşlar. Alarmını deneyelim bu sonu. Dışarıdaki siren var biliyorsun. Onu deneyip bitiririz işlerimizi. Enerji veriyorum. Evet, sireni sökeceğim şimdi. Altıncı zonumuz söndü, tamam. Hareket dedektörü kapağı taktığımız için otomatikten söndü altıncı zonumuz. Şimdi dışarıdaki sirenin temperi sökeceğiz. Aynı şekilde altıncı zonla yanacak. Sireni sökeceğim şahda. Böyle. Şöyle basacağım. Şöyle çıkacak siren işte. Yani nasıl sökeceğim ben de bilmiyorum. Kanale taşıyorum. Bir dakika, nasıl, nasıl sökeceğiz? Şöyleleri sökeceğiz. Bir dakika.
Siren söküldüğünde aynı şeyinde çalacak alarm. Hareket dedektörü nasıl denenirsek dışarıdaki siren aynı şeklinde ötecek. Değişen bir şey yok ki alarmda. Arkadaşlar. Alarmda değişen bir şey yok ki. Vatandaş şunu sökecek, alarmını öttürecek, çaldıracak. Hareket dedektörü nasıl kırmışsak aynı şey çalacak. Evet. Evet, alarm, alarmı sökmedik. Sabotaj butonu, sirenin sabotaj butonu devreye girdi ama altıncı zon tekrar geri, geri gitti, söndü dışarıda. Evet arkadaşlar. Acayip çok bağırıyormuş. Evet, dışarıdaki sireni birazcık sökmeden denedik. Kapağı havaya kaldırdığımda alarm direkt devreye girdi. Kapak sallanmıştı. Evet. Kapak sağlam olmuş. Büyük ihtimalle. Kapağı öyle kapağı öyle yukarıya kaldırdığın zaman alarm kurulu olduktan sonra bir de bu ötecek. Alarm kapalı olduğu için bu ötmedi. Dışarıda, içerideki içerideki alarm paneli öttü, bize haber verdi. Ama içerideki o alarm paneli çok bağırıyormuş. Mantıklı o. Öyle diyeyim yani arkadaşlar. O içerideki ana paneli var ya, içerideki ana paneli. Yani acayip, yani çok bağırıyor demek istedim. Yani çok bağırıyor. Evi yani ayağa kaldırır demek, çok bağırıyor. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Alarmların tempoları denedik. Bugün videomuzun sonuna geldik. A D D elektrik yazdıktan sonra beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben artık çok sevineceğim gençler. Alarmları İngilizce olayını tanım. Olayını anlattık tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, film açacağım. Film açtığımda nasıl seyret burayı göstereceğim. Bugün Temmuz'un birindeyiz gençler. Hazırlan bitti, bitti artık. Kontrol kalemlerinin buraya koyayım. Şuraya yerleştireceğim. Şöyle bir bilgisayarı açayım. Evet, bilgisayar en sonunda açıldı gençler. Görüyorsun yani. Şimdi kamerayı sabitledik. Kamerayı sabitlemiş oldum gençler.
AYDEDE Elektriğin içerisi kaç dereceymiş? Allah sıcakladı mı odada? Söyleyeyim sana kaç dereceymiş? yirmi dokuz dereceymiş. Oo, otuz dereceye yakınmış. otuz derece sıcaklığa bayağı yakınmış. otuz derece sıcaklıkta odada ne yaparsın biliyor musun? Pişersin, pişersin. Çok terliyorum AYDEDE Elektrik'te. AYDEDE Elektriğin içerisi çok sıcak. otuz dereceye yakın ama yirmi dokuz derece. yirmi dokuz derece böyle soğuk bir şeyli değil. Sıcak yani, öyle diyeyim gençler. yirmi dokuz derece var ya, yirmi dokuz derece. Arkadaşlar yirmi dokuz derece acayip çok sıcaklığı varmış. Acayip çok sıcak. Yani çok çok sıcak geliyor, öyle diyeyim gençler. Öyle diyeyim. Şimdi ben buraya görmüş olduğunuz gibi ya da pır, pır gerekiyor daha bana dediğin şey. Ağzım çok kötü ağrıyor ya. Benim için herkese çok geçmiş olsun gençler. Herkes öyle takipçiler, öyle vatandaşlar geçmiş olsun desinler.
Snow time. Snow, snow, snow. Sobrang
Bir dakika gençler. Mouse düşecekti az önce ama şöyle değil. Şöyle bir koyayım ve oynatayım filmini. Film izleyeyim rahat rahat. Rahat kapını dinleyeyim. Rahat filmini izleyeyim. Bu nedir gençler? Sıcaklar bu nedir? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum artık. Tamam mı? Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize bakın arkadaşlar. Bugün iyi çalışmalar veya hoşça kalın veya görüşürüz. Ne bay bay.